Merhaba, ne haber? Merhaba. Merhaba hocam. Selam, merhaba.
Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ne haber? 2 dakika şey yapayım.
Tabii ki hocam, tabii ki hocam.
Ne haber beyler? Herkes iyi.
Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Vallahi ben iyiyim. Senden dolayı ayrıca heyecanlıyız, iyiyiz.
Eyvallah, eksik olmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Varlığın bile, ismin bile, sosyal medya, halk, sabahtan beri telefonlarım susmuyor.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Özel olarak seni izlemek için gelecek bir sürü insan var şimdi şeye.
Sağ olun. Şeref verirsiniz abi. Şimdi onlar da inşallah.
Yani onun için.
Nedir bu ya? Nedir bu hocam, nedir bu hocam?
Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. Toplu bir çıkış oldu. Liderliği 9 numarada Duruşu Yeter almaya çalışıyor. Dışında 2 numarada Inevitable var. Şimdi 2 numarada Inevitable öne geçti. 9 numarada Duruşu Yeter ikincilikte. Bu safkanın bir boy kadar gerisinde 12 numarada Doğan Umut, dışta üçüncülükte, içeride 5 numarada Last Shot var. Daha sonra 4 numarada Sempre Libera. Bir boy kadar geride 6 numarada Lady Elizabeth sırasıyla Taylar son 800'e ilerliyor. 2 numaralı Inevitable kaçıyor. Fark 2 boy kadar. İkincilikte 12 numaralı Doğan Umut var. Doğan Umut'un 2 boy kadar gerisinde. İçeride 5 numarada Last Shot üçüncülükte, dışta 9 numarada Duruşu Yeter dördüncülükte. Daha sonra içeride 6 numarada Lady Elizabeth, daha sonra 4 numarada Sempre Libera sırasıyla Taylar virajı dönüyor.
2 numaralı Inevitable son 400'e girildiğinde de 2 boy farklı önde. İkincilikte 12 numaralı Doğan Umut var. Farkı azaltmaya çalışıyor rakibiyle. Son 300'e girildi yarışta 2 numaralı Inevitable 2,5-3 boy farklı öne çıktı. 12 numaralı Doğan Umut ikincilikte, daha geriden 5 numaralı Last Shot'ın da atakları var. En dışta da 8 numaralı Stella Girl. Fakat son 100'e girildiğinde 5 boy farklı öne çıktı. 2 numaralı Inevitable Selim Kaya ile kazanıyor. Evet, 10 numarada My Juliet ikinci oldu. 5 numarada Last Shot üçüncü, 1 numarada Ellorta dördüncü oldu. 2 numarada Inevitable Selim Kaya ile kazandı.
İçeriye gelmem var ya.
Yarın da bekliyoruz. Yarın.
<laughs> Yarın da inşallah.
Kral. Kral, duygu ve düşüncelerini alayım.
Duygum ve düşüncelerim, seni çok seviyorum.
Ne kadar çok?
Hiç sevmediğim kadar çok.
I love you. I love you.